Hepinize selam, hepinize selam arkadaşlar. Şimdi Kötü Aile 2. bölüm. Biliyorsun, şimdi anlatayım. Bunlar yeni bir eve taşındı. Aradan birkaç yıl geçti. Bu ikisi büyüdü işte bunlar. Ay, küçük kızları da büyüdü. Bu oldu işte. Sonra aile de burada. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi 1, 2, 3 devam. Bunlar uyandı. Ne kadar zaman oldu ya? Evet. Bir hafta dedi annem. Gelmedi hiç. Acaba evden mi kaçsak? Nereye gideceğiz peki? Bilmem. Sokakta yaşarız işte. Sokakta. Kafayı mı sıyırdın? Yo, sıyırmadım. Aliya. Neyse işte arkadaşlar, bunlar burada konuşurken bu uyanıyor. Ay. Ay aslında bunca zamandır çok kötülük yaptım kızlara. Gitsem mi yanlarına? Ya da aman boş ver ya. Ah, günaydın. Günaydın. Hah. Neyse ben burada oturayım işte. Ne güzel. Annem geldi uyanır. Ya da dur ben elimi yüzümü yıkayacağım bir ya. Yıkar işte bu yüzünü burada. Günaydın aşkım, günaydın aşkım. Bunlar işte burada konuşurlar. Bence de evden kaçalım mı? Yani. Gel toplayalım eşyalarımızı. Hazırsın değil mi? Hazırım. Akşam kaçalım. Şu an fark ederler bizi. Gel koyalım eşyalarımızı. Koyamıyorum arkadaşlar. Bir saniye koyup geleceğim. Akşam oldu. Hadi. Ay gece olmuş. Kızım ne yapıyorsun? Ay iyiyim anne. Siz ne zaman kalktınız? Akşam oldu kızım, bayağı oldu. Tamam baba, ben uyuyorum. Gel aşkım biz de uyuyalım. Yarın da şey ezikleri ezikleriz. Hazırız değil mi?
Hazırım. Gel gidelim hadi. Hazır mısın? Gayet hazırım. Gelesiye geldim Alya. Kapat şurayı da. Kimse girmesin. Of. Gece burası da çok soğuk baksana. Aynen ya. Neyse burası bizim oturma odam, oturma yerimiz olsun. Salon gibi. Şurası yatak odamız olsun. Şöyle. Çadır falan alsa mıydık? Buluruz sonra çadır bir yerden. Buluruz çadır bir yerden daha sonra ya. Yazın bunları kullanırız. Gel yatalım hadi. Tamam, yarın çadır bulmaya gidelim. Böyle olmaz çünkü çok soğuk. Günaydın. Günaydın kanka. Gel kanka çadır bulmaya gidelim. Tamam, çalmazlar değil mi? Bir şeylerimizi çalmazlar, çalmazlar. Arkadaşlar şimdi bu iki arkadaş çadır ararken burayı buluyorlar ve eşyalarını toplayıp buraya geliyorlar. Buraya bak Alya. Evet çok güzel. Bak mağaranın içi sıcacık. Eşyalarımızı toplayıp buraya gelelim hadi. Aynen. Koş kanka koş. Tamam koşuyorum. Şey de bulduk zaten. Bunlar burada kalsın, bekle. Siz şuraya bu kasaya gelin. Ay inanamıyorum. İnanamıyorum. Şöyle. Gir bakayım sen de şuna gir, şuna gir hepsi.
Oh, toparladık. Hadi gel gel. Çok heyecanlıyım. Ah, geldik. Gel evimizdeki bırak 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 bırak. Şöyle koyalım hepsini. Ay, çok güzel burası Asiye. Buraya şeylerimizi koyalım. Ben buraya düzleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okundu. Ben namaz kılacağım. İkinci bölüm bu kadar olsun. Üçüncü bölüm hemencecik geliyor. Gayet gayet güzel oldu. Evet. Neyse ben yoruldum, biraz uyuyacağım. Üzerimi değiştireceğim. Burada kıyafetler var. Aa, kıyafet mi var? Anam niye kaldırdım kız ben bunu? Hani bakayım başka var mı kıyafet? Ay dur. <laughs> Ben de böyle oldu. Neyse bir şey olmaz ama. Hadi. Soğuk olunca çadırda yatalım. Soğuk olmayınca burada yatalım. Tamam. Tamam.